Ya Allah.
Sabah şerifleriniz hayrola. İyi misin evlat?
Hamdolsun, sen?
Ben aynıyım biliyorsun. Peluşum yeni, dikişlerim sağlam.
<laughs> Çok komiksin Mesut dede.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Çoğu kişi bunu hakaret sayar ama ben sevindim.
Niye hakaret saysınlar? Komik olmak kötü bir şey mi?
Değil tabii ama bazı insanlar gülmeyi de güldürmeyi de sevmez. Komik olmayı şaklabanlık etmek, soytarılık yapmak olarak görürler. Laubali, sulu, yılışık insanları ayrı tutuyorum. Ama gülmek, güldürmek güzeldir. Tatlı dilli, güler yüzlü olmak, başkalarının gülümsemesine vesile olmak güzel bir şeydir.
Bence de.
Neyse, sözü uzattık yine. Bugün sana Kibirli Aslan masalını anlatacağım.
Olur.
Varın varın gidin, dereleri tepeleri aşın. Biraz düşün, biraz taşın. Serinlikte tatlı tatlı kaşın. Varsa bir arkadaşın, dağları aşarsın. Kibirlenip böbürlenirsen, düz yolda şaşarsın. Efendim, günlerden bir günde, ormanlardan birinde, ormanda bir aslan varmış. Bu aslan öyle kibirli, öyle kibirliymiş ki kendini her şeyden üstün görürmüş. Ben bu ormanın kralıyım der dururmuş. Önüne gelene eziyet eder, büyüklük taslarmış. Bir gün bir ceylan çıkmış karşısına. Aslan öyle güçlü kükremiş ki ceylan korkusundan ne yapacağını bilememiş. Seke seke kaçıp gitmiş. Aslan arkasından kibirle gülüp "Şaşkın seni, sanki benden kaçabileceksin" deyip koyulmuş peşine ve yakalayıp bir güzel karnını doyurmuş. Bir başka gün bir tilki çıkmış karşısına. Aslan üzerine atlamış, hemen onunla boğuşmaya başlamış. Niyeti kendisinin en güçlü olduğunu göstermekmiş. Tilki ne olduğunu anlamadan bir güzel hırpalanmış. Yara bere içinde kurtulmuş kaçmış.
Aslan yapma böyle, neden böyle davranıyorsun?
Dedim ya, kibirliymiş bu aslan. Bir gün sansarla kavgaya tutuşurmuş, bir gün kaplanla. Hepsini de bir güzel korkutur, pataklar gönderirmiş. Keyfine diyecek yokmuş aslanın. Allah'ın ona verdiği gücü kudreti kendi nimeti sanır, buna şükretmek yerine kibirlenip gezermiş. Su molası.
Bu aslan ortalıkta dolanıp durdukça ormandaki hiçbir hayvan rahat edemezmiş. Hepsi diken üzerinde aslanla karşılaşmamak için kaçışıp dururlarmış. Bundan kaçacağız diye ne sincaplar kışlık palamutlarını toplayıp biriktirebilirmiş, ne de karıncalar kışlık erzaklarını toplayabilirmiş.
Karıncalar bile mi?
Evet, kurdu, kuşu, böceği, sineği, ormanda yaşayan kim varsa illallah etmişler bu aslandan.
Ama yapayalnız kalır aslan.
Aslan öyle kibirliymiş ki yalnız kalmayı bile dert etmiyormuş. Derenin kenarına inip deredeki yansımasına bakıp saatlerce kendini izliyor, güzelliğine, heybetine bakıp kendi kendine övünüp duruyormuş. Bir iki kez cesaretini toplayan timsah aslanın üzerine atılıp onu alt etmek istediyse de çok çevik olan aslan seri manevralarla ondan kurtulmuş ve "Bir daha bana saldırırsan seni mahvederim" diye tehditler savurmuş. Timsah da bakmış ki olacak gibi değil, o da vazgeçmiş bu durumdan. Bu sırada avcılar orman içinde dolaşıp sağa sola tuzaklar kuruyormuş. Ormandaki hiçbir hayvanın bundan haberi yokmuş. Bunlar nasıl tuzaklarmış biliyor musun?
Nasıl?
Önce bir ağacın dibine yere bir çukur kazıyorlarmış.
Tamam.
Bu çukurun üzerine bir ağ gerip onun üstünü de çalı çırpıyla kapatıyorlarmış.
Tamam.
Sonra bu ağacın güçlü ama ince bir dalını aşağı doğru eğiyorlarmış ve ağa bağlıyorlarmış.
Tamam.
Bu ağın üzerine ağırlık koyarak dalın yukarı fırlamasını önlüyorlarmış. Ta ki ne zamana kadar?
Ne zamana kadar?
Biri gelip de bu çalı çırpıyla kapalı ağın üstüne basana kadar. Biri ağa basınca altı çukur olduğu için ağırlıklar içine düşüyor, ağ hızla kapanıp avı yakalıyor, dal da yukarı doğru kalkarak kıskıvrak sıkıştırıyormuş.
Aa, biliyorum bu taktiği. Bir çeşit bu bir tuzağı.
Evet, onun gibi. İşte aslan kendini ormanın kralı sanıp kibirli kibirli gezinirken, avcılar da tüm ormana bu tuzaklardan kuruyormuş.
Bakalım ne işler açacak bu tuzaklar.
Dur bakalım ne işler açacak. Böyle böyle günler geçip gitmiş. Günlerden bir gün ormanda gezerken bir fare çıkmış önüne. Aslan hiddetlenmiş. "Sen utanmıyor musun benim yolumu kesmeye?" demiş. Fare de "Özür dilerim efendim, öyle bir niyetim yoktu. Sizi göremediğimden atladım yolunuza" demiş. Aslan iyice hiddetlenmiş. "Ne demek beni görememek? Baksana şu heybetime. Gövdem nasıl da kocaman, kürküm nasıl da gösterişli. Nasıl olur da göremezsin beni?" demiş.
Fare süklüm püklüm, "Efendim affedin," demiş. Aslan da ona, "Bugün iyiliğim üzerimde, seni affederim ama bir şartla," demiş.
Neymiş şartı?
"Beni ağız dolusu güldürmeyi başarırsan canını bağışlarım," demiş aslan. Fare düşünmüş taşınmış, aslanı güldürecek hiçbir şey gelmemiş aklına. Ne bir fıkra ne bir şaka.
Eyvah!
Çaresizce, "Efendim, belki sizi güldüremem ama beni azat ederseniz günü gelir ben de sizi bir beladan kurtarırım," demiş. Aslan bu duyduğu karşısında öyle gülmüş, öyle gülmüş ki, "Aferin sana farecik, güzel güldürdün beni. Ufacık boyunla beni beladan kurtaracaksın ha? <laughs> Amma da komik yahu," diye kibirlenerek gitmiş. Fare canını kurtarmanın sevinciyle Allah'a şükredip yoluna devam etmiş. Günler geçmiş aradan. Aslan yine kibirli kibirli ormanda geziyor, çatacak birini arıyormuş. Aslan kibirle gezerken fark etmeden avcıların tuzağına yakalanmış. Otlarla gizledikleri tuzağı görmeyen aslan adımını atar atmaz ağ onu kapmış, sarmış sarmalamış, bir dalın üzerine kıskıvrak paket etmiş. Aslan, "Nasıl oldu da düştüm ben bu tuzağa?" diye içinden geçiriyor, bir yandan da sonunun geldiğini düşünüyormuş. Bu sırada oralarda dolaşmakta olan fare bir bakmış ki aslan ağın içinde. Hemen koşmuş yanına. "Aman," demiş, "aslan ne oldu sana böyle?" Aslan tuzağa düştüğünü söylemiş. Fare de ona, "Sen hiç merak etme. Ben şimdi bu ağı kemirir, avcılar gelmeden seni oradan kurtarırım," demiş. Ve vakit kaybetmeden koyulmuş işe. Ağları bir güzel kemirmiş, kemirmiş, kemirmiş. Aslanın çıkacağı kadar büyük bir delik açıp aslanı ağın içinden çıkartmış. Sonra ikili ormanın derinliklerine doğru koşup avcılardan uzaklaşmışlar.
Gördün mü Aslan Efendi? Sen fareyle dalga geçiyordun ama o senin hayatını kurtardı.
Aynen öyle olmuş Selçuk. Aslan da ettiği hatayı anlamış ve fareye, "Minik dostum, bana öyle güzel bir ders verdin ki," demiş.
Ben kendimi ormanın kralı sanırdım. Böbürlenir gezerdim. Kibrimden kimseyi beğenmezdim. En güçlü kendimi bellerdim. Ama gördüm ki önemli olan cüsse değil, yürektir. Sen kendini de tehlikeye atıp geldin, beni kurtarmak için ağları kemirdin. Bundan böyle sen de kabul edersen iki dost olalım, hiç ayrılmayalım, demiş. Fare buna çok sevinmiş. Hem aslanın hatasını anlamasına sevinmiş, hem de bir dost kazandığına. İkili mutlu mesut bir şekilde ormanda ömürleri yettiğince yaşayıp gitmişler. Aslan da bir daha kibir nedir bilmemiş.
Aferin aslana, dersini aldı. Bu dersten bir sonuç çıkarmaya da bilirdi. Yine kibirlenip ben seni bağışladım, sen de benim hayatımı kurtardın deyip yoluna gidebilirdi.
Evet, bu bir masal sonuçta Selçuk'um. Ama içinde hayata dair gizler barındırır her masal. Bizlere verir birer öğüt. Bizler kibirden uzak durmalıyız. Kendimizi büyük görmekten kaçmalıyız. Böyle kişileri ne toplum sever benimser, ne de dinimiz kabul eder.
Evet, masal bittiğine göre veda vakti geldi değil mi Mesut dede?
Maalesef.
Senin yanındayken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum.
Al benden de o kadar.
Yarını iple çekeceğim. Bu güzel kültür miraslarını dinlediğim için çok şanslı hissediyorum kendimi. İnşallah yarın görüşürüz.
İnşallah evlat. Hadi selametle.